Merhaba arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından bahsetmiştik. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına karşı onun faaliyetlerine engellemeye yönelik gerek İstanbul hükümetinin gerekse İtilaf devletlerinin çeşitli faaliyetler yürüttüğünü söylemiştim. Şimdi tabii bu faaliyetler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların çıkmasına sebep olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları dört farklı kategoride değerlendirebiliriz. Birincisi azınlıkların çıkardığı. İkincisi doğrudan İstanbul hükümeti eliyle çıkan, İstanbul hükümeti tarafından yürütülen. Üçüncüsü kışkırtmalar, İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin kışkırtmaları sonucu çıkan ayaklanmalar. Ve dördüncüsü de önce Kuvayi Milliyeci olup sonradan ayaklananlar şeklinde. Şimdi azınlıkların çıkardığı isyanlar kim ayaklandı? Rumlar ve Ermeniler. Güney ve Doğu illerinde Ermeniler, Karadeniz bölgesinde de Rumlar ayaklandılar. Ermenilerin çıkardıkları ayaklanmaları Kazım Karabekir, Rumların çıkardıkları ayaklanmaları da Nurettin Paşa'nın komutasındaki birlikler bastırmıştır. İkinci tür ayaklanma dedik ki doğrudan İstanbul hükümetinin yürüttüğü ayaklanmalar. Bunların da birincisi Anzavur ayaklanması. Şimdi Ekim 1919'da Manyas, Susurluk, Gönen ve Ulubat dolaylarında başlamış ve Kasım 1919'da bölgedeki milis kuvvetlerce bastırılmış olan Anzavur isyanı Şubat 1920'de yeniden başlamıştır. Yani Anzavur iki kere isyan etmiş. Birincisi bastırılmış Kasım 1919'da, bu sefer Şubat 1920'de tekrar başlamıştır. Damat Ferit Anzavur'a paşalık rütbesi vermiş ve Balıkesir mutasarrıflığına getirmiştir. 15 Nisan'da Çerkez Ethem'in komutasındaki milli güçler Anzavur'un güçlerini dağıtmış. Anzavur bir İngiliz gemisiyle İstanbul'a kaçmıştır. Tabii bu Anzavur ayaklanması her ne kadar doğrudan İstanbul hükümetinin ürettiği ayaklanmalardan biri ise de bu ayaklanmaya İngilizler de silah ve para yardımı yapmıştır sevgili arkadaşlar. Bu kategorideki diğer bir ayaklanmamız Kuvayi İnzibatiye ya da Hilafet Ordusu. Şimdi Damat Paşa hükümeti tarafından 18 Nisan'da çıkarılan kararname ve İngilizlerin desteğiyle Kuvayi İnzibatiye denilen bir hilafet ordusu kurulmuştur. İzmit dışındaki yörelerin Kuvayi Milliye'nin denetimine girmesi üzerine Kuvayi İnzibatiye harekete geçmiş. Ancak Ali Fuat Paşa komutasındaki güçler tarafından yenilgiye uğratılmışlardır. Dağılan Kuvayi İnzibatiye'nin kalan birlikleri İstanbul'a dönmüş ve bölgenin tamamı Ankara'nın denetimine, Ankara'nın eline geçmiştir. Yani Kuvayi İnzibatiye'de de başarı sağlamamış, dağılmış gitmiş Kuvayi İnzibatiye. Üçüncü tip ayaklanmalar İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtmalarıyla çıkan ayaklanmalar demiştim. Bunlardan biri Bolu Düzce Hendek Adapazarı ayaklanması.
Kuvayi Milliye Birliklerinin Marmara Denizi'ne ve İstanbul Boğazı'na yaklaşmalarını önlemek amacıyla İngilizlerin isteği ve İstanbul hükümetinin kışkırtmalarıyla 13 Nisan 1920 ve 8 Ağustos 1920'de iki kere çıkmış ve milli güçler tarafından, Kuvayi Milliye Güçleri tarafından ne yapılmıştır? Bastırılmıştır bu ayaklanma. Bir diğer ayaklanma Konya ayaklanması. Şimdi milli mücadelenin başlarında Bozkırlı Zeynel Abidin tarafından Eylül ve Kasım 1919 tarihleri arasında iki defa ayaklanma çıkmış, bastırılmıştır. Bir tanesi Bozkır'da Zeynel Abidin ayaklanması Eylül ve Kasım 1919'da iki kere çıkmış, fakat bu ayaklanma bastırılmıştır. Bundan sonra Delibaş Mehmet'in öncülük ettiği yeni bir ayaklanma çıkmış. Bu da 2-3 Ekim 1920'de. Şimdi Zeynel Abidin'in henüz meclis açılmadan önce milli mücadele karşıtı ama Delibaş Mehmet'in öncülük ettiği ayaklanma ise meclise karşı çıkarılmış bir ayaklanmadır. 2-3 Ekim 1920 tarihlerinde Refet Bey emrindeki kuvvetler ve Pozantı'daki milli kuvvetler tarafından 22 Kasım 1920'de bu Delibaş Mehmet'in çıkardığı ayaklanma bastırılmıştır sevgili arkadaşlar. Bir diğer ayaklanma Yozgat ayaklanması. Yozgat'ın nüfuzlu ailelerinden Çapanoğulları'nın çıkarıldığı bir ayaklanmadır. Bu ayaklanma kısa sürede geniş bir alana yayılmıştır. Bu Çapanoğullarından Celal ve Edip Bey 14 Haziran'da Yozgat'ı işgal ediyorlar. Daha sonra buradaki Kuvayi Milliye güçleri ayaklanmayı bastıramayınca Çerkez Ethem desteğe geliyor ve 23 Haziran'da Çerkez Ethem kısa sürede isyanı bastırmış ve bölgede kontrolü ele almıştır Yozgat ayaklanmasında. Bir diğer ayaklanma Afyon'da çıkmış. Bu da gene Yunanların kışkırtmasıyla Çopur Musa adlı biri tarafından çıkarılmıştır. Bu ayaklanma 21 Haziran 1920'de başlamış. Bu Çivril, Denizli'nin Çivril'i basan Çopur Musa askerleri firara teşvik etmiş ve millete askere gitmemeyi telkin etmiştir. Askerleri firara teşvik ediyor, milleti de askere gitmemeye telkin ediyor. Milli kuvvetler karşısında yenilmiş, firar etmiş ve Yunan ordusuna katılmıştır. Yani bu hainlikte zirve atlamış, level atlamış bir arkadaş. Yenilince firar etmiş, Yunanlara sığınmış, yetmemiş, onların Yunan ordusuna katılıp tekrar bizimle mücadele etmiş bir zat. Evet, Yeni Han ya da Yıldızeli ayaklanması. Bu da 14 Mayıs 1920'de Ankara'ya karşı İstanbul'un desteklediği bir ayaklanmadır. Yeni Han'da çıktı. Tokat ve Zile taraflarına da yayıldı. Ve 12 Haziran'da Antep bölgesinden gelen Kılıç Ali Bey kuvvetleri ve Erzurum'dan gelen milli kuvvetler tarafından ne yapıldı? Bastırıldı sevgili arkadaşlar. Bir diğer ayaklanma milli aşiret ayaklanması. Bu milli aşireti başlangıçta milli mücadele yanlısı bir aşiretmiş. Fakat Fransızların kışkırtmasıyla bunlar da milli mücadeleye karşı iki kez ayaklanmıştır. Ayaklanma Türkiye Büyük Millet Meclisi ile işbirliği yapan aşiretlerin de desteğiyle bastırılmıştır milli aşiretinin. Gene Ali Batı ayaklanması var. Bu Ali Batı da Midyat'ın güneyinde bir aşiret olan Bir aşiretin bir reisi olan Ali Batı İngilizlerin desteğiyle ve Kürdistan devleti kurmak amacıyla ayaklanmıştır. Yani bu Midyat'ın güneyinde bir aşiret reisidir Ali Batı. İngilizler bunu desteklemişler. Bu ne yapacak? Kürdistan kuracak. Bu amaçla ayaklanmıştır. İsyan yayılınca Mardin'den gönderilen kuvvetler tarafından bastırılmıştır. Bir başka ayaklanma Koçgiri ayaklanması. Bu Erzincan, Sivas, Tunceli civarında büyük bir aşiretler konfederasyonudur bu Koçgiri aşireti. Bu Aşiretler Konfederasyonu tarafından çıkarılmış bir ayaklanmadır. Ve bu ayaklanma da Aralık 1920'de kurulan Merkez Ordusu ve Topal Osman güçleri tarafından bastırılmıştır. Bu ayaklanmaların dışında Sivas'ta Şeyh Recep, Batman Bingöl civarında Cemil Çeto, Tokat Zile civarında Postacı Nazım ayaklanmaları da gene Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni uğraştıran ayaklanmalar, kışkırtmalar sonucu çıkan ayaklanmalar arasındadır. Dördüncü ayaklanma ise Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar. Şimdi bunlar Kuvayi Milliye Birliklerinden düzenli orduya katılmak istemeyenlerin çıkardıkları ayaklanmalardır ki bunlardan birisi Çerkez Ethem ve diğeri de Demirci Mehmet Efe ayaklanmasıdır. Şimdi Çerkez Ethem'le işbirliği yapan Güney cephesindeki Demirci Mehmet Efe, Refet Bey'in takibi sonucu Toros Dağları'na kaçmıştır. Emrindeki kuvvetler ordu saflarına katılınca kendisi de bir süre sonra teslim olmuştur. Daha sonra kendisine gösterilen bir köyde kaydı hayat şartıyla, yani hayatının kalan kısmını geçirmek şartıyla devlete bağlı kalarak hayatını sürdürmüştür Demirci Mehmet Efe. Bir diğeri Çerkez Ethem. Çerkez Ethem meclise muhalefet ederek isyan etmiştir. Bunun üzerine ordu birlikleri göndermiş. Yenilen Çerkez Ethem gerileyerek Yunan hatlarına geçmiştir. Silahlarını falan bırakmış, Yunan hatlarına geçmiş. İsmet Bey, İsmet İnönü bu başarının ardından 1. İnönü Muharebesi'nde de Yunan ordularını bozguna uğratmıştır. Yani Çerkez Ethem Bey'in isyanından faydalanan Yunanlar saldırıya geçmişler. 1. İnönü Muharebesi. İşte düzenli ordu Batı cephesinde Çerkez Ethem'in isyanını bastırmış. O moralle 1. İnönü'nde de Yunan ordularını bozguna uğratmıştır sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi ayaklanmalar, bu ayaklanmalar tabii milli mücadeleyi geciktirmiştir. Milli mücadeleye mali vesaire alanlarda birçok zarar vermiştir. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması kısaca gecikmiştir. Dışarıdaki düşmanlarla uğraşırken bir de içerideki isyancılarla uğraşmışız. Geldik Sanremo Konferansı'na. Sanremo Konferansı sevgili arkadaşlar 16-20 Nisan 1920 tarihlerinde İngiliz, Fransız ve İtalyan devlet adamları Sanremo'da bir araya gelmişler.
Başta Osmanlı İmparatorluğu olmak üzere Almanya ve Rusya'nın yıkılmasıyla ortaya çıkan meseleleri çözmeye, karara bağlamaya çalışmışlar. Şimdi Türkiye ile imzalanacak olan anlaşmanın esaslarını teşkil eden San Remo Konferansı kararlarına göre Irak ve Filistin'de İngiliz, Suriye'de Fransız mandası kuruluyor. Güney ve Güneydoğu Anadolu'da İtalyan ve Fransız nüfuz bölgeleri oluşturuluyor. İngilizlerin himayesi altında da bir Kürdistan kuruluyordu. Ayrıca Doğu Anadolu'daki 6 vilayet Ermenilere, İzmir ve Trakya'nın büyük bir kısmı Yunanlara verilirken Boğazlar'da milletler arası bir komisyona havale ediliyordu. Yani bu San Remo Konferansı Sevr'in taslağının hazırlandığı bir konferanstır. Demek ki Sevr'in taslağı nerede hazırlanmış? San Remo'da. Sevr Barış Anlaşması 10 Ağustos 1920'de. Şimdi bu Sevr Barış Anlaşması'nı imzalayan delegeler Hadi Paşa, Reşat Halis ve Rıza Tevfik'tir. Onaylayan da Saltanat Şurası'dır. Şimdi bu Saltanat Şurası'nda eski şeyler, vezir-i azamlar, sadrazamlar, yeni vezir sadrazam, işte eski devlet adamları, emekli olan askerler vesaireler, bunlardan bir şey kurulmuş, şura kurulmuş ve Sevr'i bu imzalamış. Şimdi meclis tarafından onaylanmadığı için Sevr Barış Anlaşması ölü doğmuş bir anlaşma olarak, geçersiz bir anlaşma olarak kabul edilir. Çünkü meclisi 11 Nisan 1920'de siyasi zorunluluklar gerekçesiyle ne yapmıştı? Vahdettin kapatmıştı. Şimdi onun içinde Saltanat Şurası'na onaylatıyor. Dolayısıyla da meclisin onaylamadığı bu anlaşma ölü doğmuş, geçersiz bir anlaşma kabul edilir. Tabi Sevr uygulanabilmiş anlaşmalardan da değildir. Çünkü Kurtuluş Savaşı kazanılmış, Sevr'in yerine Lozan Barış Anlaşması imzalanmıştır. Dolayısıyla uygulanabilmiş bir anlaşma da değil. Peki Sevr'in hükümleri neler? Sevr'in hükümlerinden bir, sınırlar. Diyor ki Edirne ve Kırklareli dahil olmak üzere Trakya'nın büyük bölümü Yunanistan'a, Ceyhan, Antep, Urfa, Mardin, Cizre kent merkezleri Suriye'ye bırakılacak. İstanbul Osmanlı'nın başkenti olarak kalacak. 2. Boğazlar. İstanbul ve Çanakkale boğazları ile Marmara Denizi silahtan arındırılacak. Savaş ve barış zamanında bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Boğazlarda deniz trafiği 10 ülkeden oluşan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Komisyon gerekli gördüğü zaman müttefik devletlerin donanmalarını yardıma çağırabilecek. Yani burada içinde Türk olmayan bir komisyon var. Bu komisyon burayı yönetecek. Gerek gördüğü zaman müttefik devletlerin donanmasını yardıma çağıracak. Savaş barış zamanında da tüm gemilere ne olacak? Açık olacak. 3. Kürt bölgesi. İngiliz, Fransız ve İtalyan temsilcilerinden oluşan bir komisyon Fırat'ın doğusundaki Kürt vilayetlerinde yerel bir yönetim düzeni kuracak.
Bir yıl sonra Kürtler dilerse Milletler Cemiyeti'ne bağımsızlık için ne yapacaklar? Başvurabilecekler. Yani önce Kürtlere özellik veriliyor. Bir yıl sonra da Kürtlerin dilemesi halinde, Milletler Cemiyeti'ne başvurması halinde de bağımsız olabilecekleri belirtiliyor. İzmir. Biliyorsunuz en çok tepki gören işgal İzmir'in işgaliydi. O yüzden de İzmir'le ilgili şöyle bir karar almışlar. Yaklaşık olarak bugünkü İzmir ili ile sınırlı olan alanda Osmanlı Devleti egemenlik haklarının kullanımını 5 yıl süreyle Yunanistan'a bırakacak. Yani geçici olarak İzmir'i şeye vereceğiz, Yunanistan'a vereceğiz geçici. Egemenlik haklarının kullanımını 5 yıl süreyle vereceğiz. Bu sürenin sonunda bölgenin Osmanlı veya Yunanistan'a katılması için plebisit yapılacak. Şimdi yani burada düşünün, İzmir'i doğrudan Yunanistan'a katmak yerine 5 yıllık bir süreye yayıyorlar. 5 yıl onların geçici olarak onların yönetiminde olacak. 5 yıl sonra ne olacak? Orada Türk mü kalacak? Dolayısıyla 5 yıl sonra da ne yapacaklar? Plebisit yani halk oylaması yapacaklar. Yunanistan'a mı Osmanlı'ya mı katılacaksınız? Yani sonuç zaten belli. Sevr'de bir de Ermenistan konusunda alınan kararla Osmanlı Ermenistan Cumhuriyeti'ni tanıyacak. Türk-Ermeni sınırını hakem sıfatıyla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı belirleyecek. Başkan da Amerikan Başkanı Wilson da 22 Kasım 1920'de verdiği kararla Trabzon, Erzurum, Van ve Bitlis illerini kime vermiş? Ermenistan'a vermiş. Yani Türk-Ermeni sınırını hakem sıfatıyla Wilson, Amerikan Başkanı Wilson belirleyecek. Wilson da vermiş Erzurum'u, Trabzon'u, Van'ı, Bitlis'i kime vermiş? Ermenistan'a vermiş. Peki Arap ülkeleri ve adalar. Diyor ki Osmanlı savaşta veya daha önce kaybettiği Arap ülkeleri Kıbrıs ve Ege adaları üzerinde hiçbir hak iddia edemeyecek, etmeyecek. Azınlık hakları. Osmanlı din ve dil ayrımı gözetmeksizin tüm vatandaşlarına eşit haklar verecek. Tehcir edilen gayrimüslimlerin malları iade edilecek. Azınlıklar her seviyede okullar ve dini kurumlar kurmakta serbest olacak. Osmanlı'nın bu konulardaki uygulamaları gerekirse müttefik devletler tarafından denetlenecek. Yani azınlıklara da her türlü hak verildi. Askeri konular. Burada da tabii ciddi sınırlandırmalar var. Diyor ki Osmanlı askeri kuvveti 15 bini jandarma olmak üzere 50.700, 50.000 personelle sınırlı olacak. Türk donanması tasfiye edilecek. Marmara bölgesinde askeri tesis bulundurulmayacak. Askerlik gönüllü ve paralı olacak. Azınlıklar orduya katılabilecek. Ordu ve jandarma müttefik kuvvetler, müttefik kontrol komisyonu tarafından ne yapılacak? Denetlenecek. Yani asker masker de kalmadı. Savaş suçları, savaş döneminde katliam ve tehcir suçları işlemekle suçlananlar yargılanacak.
Ondan sonra borçlar ve savaş tazminatı ile ilgili de şöyle bir hüküm var. Osmanlı'nın mali durumundan ötürü savaş tazminatı istenmeyecek. Sağ olsunlar, çok düşünceliler. Savaş tazminatı istemiyorlar. Türkiye'nin Almanya ve müttefiklerine olan borçları silinecek. Sanki kendi alacaklar ya. Kendi alacaklar olsa silmezler. Türkiye'nin Almanya ve müttefiklerine olan borçlarını siliyorlar. Ancak Türk maliyesi müttefikler arası mali komisyonun denetimini alacaklar. Yani gene maliye onların denetiminde olacak. Kapitülasyonlar. Biliyorsunuz 1740'ta kapitülasyonlar sürekli hale gelmişti. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girerken kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını ilan etmişti. Fakat burada diyor ki Osmanlı'nın 1914'te tek taraflı olarak feshettiği kapitülasyonlar müttefik devletler vatandaşları lehine yeniden kurulacak. Efendim ticaret ve özel hukukla ilgili de diyor ki Türk hukuku ve idari düzeni hemen her alanda müttefikler tarafından belirlenen kurallara uygun hale getirilecek. Sivil deniz ve demiryolu trafiği müttefik devletler arasında yapılan iş bölümü çerçevesinde yönetilecek. İş ve işçi hakları düzenlenecek. Eski eserler kanunu çıkarılacak gibi ticaret ve özel hukukla ilgili kararlar alınmış sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu Sevr bir barış anlaşması değil, bir paylaşma planıdır, bir paçavradır. Sevr uygulanamamıştır çünkü Kurtuluş Savaşı'nı kazanmışız. Sevgili arkadaşlar bu videomuzu da bu dersimizde burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda milli mücadele döneminde muharebeler, diplomasi döneminde görüşmek üzere. Hoşçakalın.